Şeklimin orta noktası burasıydı. Buradan yüz doksan doksan beş sağa sola gideceğim. yüz yetmiş dokuzdan doksan beşi çıkaralım. yüz yetmiş dokuz eksi doksan beş seksen dört kalıyor. seksen dörde gelip bir tane işaretliyorum. Bir tane yatay dikey çık-, çıkıyorum. Bu çizimi kalınlaştırmamız gerektiği için bu sıfır yedi ile değil de şöyle sıfır üç ile çizmemiz daha iyi olacak. sıfır üç ile seksen dörtten bir tane çizdik. Genişliğim yüz ondu. seksen dörtten yüz on daha geliyorum. yüz doksan dört olacak. yüz doksan dörde geldim. Ben daha dikey çizdim. Buradan iki yüz dörde gelip epür çizgisini çiziyorum. Epürü biraz kalın çizeceğim. Sonra iki yüz on dörde gelip gene bir epür çizgisi çizeceğim. Ve buradan da derinliğim kadar gidiyordum. Derinliğim de altmıştı. iki yüz on dört, altmışta iki yüz yetmiş dört. iki yüz yetmiş dörde gelip ben sağ sınırımı da çizmiş oldum. Şimdi yatay sınırlarımı çizmiş oldum. Şimdi dikey sınırlarımı çizeceğim. Parçamın yüksekliği yüz yetmişti. Şuradan orta noktamı bulmuştum. seksen beşi getirip buraya dayıyorum. Ve sıfırdan bir tane işaretliyorum. Sıfırda işaretledikten sonra parçamın derinliği kadar yukarı çıkacağım. Derinliğim altmıştı. altmıştan bir tane işaretliyorum. on milim epür çizgim vardı. yetmişten bir tane işaretliyorum. Bunu biraz kalın işaretleyelim. Daha sonra bir on milimim daha var. İkinci epür çizgisi için. Ve buradan da parçamın yüksekliği doksandı. sekiz, doksan daha yüz yetmiş. yüz yetmişten de bir tane işaretliyorum. Şimdi yataylarımı çizeceğim. Alt sınırımı geldim. Şuradan, e, çiziyorum. Daha sonra parçamın derinlik sınırına geldim. Buradan çiziyorum. Epür sınırıma geldim buradan on milimetreye. Biraz kalın çiziyorum. Çünkü taşıma çizgilerini buna dayayacağım için karışmaması lazım. Tekrar epür çizgime geldim. İnce çiziyorum. Parçamın üst sınırına geldim. Böylelikle parçamın sınırını oluşturmuş oldum.